Ülkelerin gelişmişlik ölçülerinden birisi de aktif lisanslı sporcu sayısıdır. Gelişmiş ülkeler bir taraftan lisanslı sporcu sayısını çoğaltmaya çalışırken diğer taraftan da yeni spor dallarını yaşama geçiriyorlar. Amatör spor kulüplerinin sadece sportif faaliyetlerin merkezi olarak görülmemesi gerekir. Gençlerin sağlıklı, bilinçli, sorunlara duyarlı, iyilik ve doğruluktan yana yetişmelerinin de sağlandığı toplumsal merkezler olarak görmek gerekir. Amatör takımlarımızın ilin profesyonel takımlarının pilot takımları olabilecek zeminin hazırlanması da çok kıymetlidir. Bugün Serdivan Yazlık Spor Kulübünü ziyaret ederek birbirinden kıymetli, değerli sporcularımızla hoş sohbet etme imkanı yakaladım. Hepsine başarılar diliyorum.